En azından basın açıklamasına destek verelim. Bir şey yapamıyorsak en azından kınayalım.
Kabul etsin abi, çok demeyelim, boş geçmeyelim.
Bismillah, Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim.
Camilerimize yardım edelim.
Evet aziz Müslümanlar. Bakın şu anda Gazze'de kardeşlerimiz böyle bizim gibi güneş altında değil, enkaz altında. Kardeşlerimiz orada vahşice katledilmekte. Şurada bir beş on dakika bir basın açıklaması yapacağız. Allah rızası için katılalım. Kardeşlerimize sahip çıkalım. Kıyamet gününde Allah bizi vallahi Gazze'li kardeşlerimiz yüzünden hesaba çekeceği zaman ilk soracağı soru Filistin için, Gazze için, mücahitler için ne yaptın sorusu olacaktır. Onun için Allah rızası için şu basın açıklamasına katılalım. Allah hepinizden ebeden razı olsun inşallah.
Cami inşaatlarına yardım
Niye?
Cami inşaatlarına yardımcı olalım.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Cami inşaatlarına yardımcı
Sunmak üzere basın açıklaması yapmak, yapmak, yapmaya geçmeden önce konunun önemiyle ilgili kısa bir konuşma, basın açıklaması ve dua ile sona erdirecektir. Özet konuşmasını yapmak üzere Peygamber Sevdaları Midyat temsilcisi Selahattin Yeniay hocamızı davet ediyorum.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerinize olsun. Muhterem Müslümanlar, biliyorsunuz on buçuk aydan fazladır. Takriben üç yüz yirmi iki gündür Siyonist Yahudilerin Gazze'ye uyguladıkları vahşet, katliam vardır. İşte bunların işgali altında olan Mescid-i Aksa, Kudüs ve Filistin Müslümanlarına ve genelde tüm Müslümanlara karşı görev ve sorumluluk hakkında hatırlatmalarda bulunmak istiyorum. Bir tanesi Müslümanlar bilinçlenme ve bilinçlendirme. Bu konuda İsra suresinin birinci ayetinde buyuruyor ki Estaizu billah Subhanellezi esra bi abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksallezî bâreknâ havlehu linuriyehu min âyâtina ve huves semî'ul basîr. Sadakallahu azim. Bu ayetten anladığımız kadarıyla Mescid-i Aksa, Mescid-i Haram'la beraber Kur'an-ı Kerim'de anılmaktadır. Bu bir. İkincisi İsra mucizesinin yeridir. Allah-u Teala bir gecede bir anda yüzlerce kilometre ötede Peygamberimizin mucizevi olarak geceleyin götürmesi mucizesi, buna İsra denir, Mescid-i Aksa'da gerçekleşti.
Yine ayetten anladığımız barekne havlehu, Allah tarafından mübarek kılındı Mescid-i Aksa. Etrafında kim olmuş oluyor? Kudüs şehridir muhterem Müslümanlar. Diğer bir özelliği fevelli vecheke şatral mescid-il haram ayeti gelinceye kadar Peygamberimiz ve Müslümanlar o zamana kadar kıble olarak Mescid-i Aksa'ya yönelmekteydi. Onun için İslam kültüründe buna ilk kıblemiz denilmektedir. Evet, bir daha hatırlatıyoruz. Gerçekten bu konu hakkında hem bilinçlenelim hem bilinçlendirelim. Tekrar ediyoruz. Demek ki Mescid-i Aksa İslam mucizesinin yeri. Hepimiz bilinçlenmeliyiz ve bilinçlendirmeliyiz. Peki hocam, bu şimdi basın açıklamasıyla ilgili bağlantı yönü, şimdi bunu işgal eden muhterem Müslümanlar, muhterem halkımız Siyonist Yahudilerdir. Bunların özelliklerinden de biraz bahsedelim. Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor: وَلُعِنُوا, Allah tarafından lanetlenmişlerdir. وَقَتْلَهُمُ الْاَنْبِيَاء ayetine göre peygamberlerini katletmiştir. وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ, yeryüzünde fesat çıkarırlar. كُلَّمَا أَوْقَدُوا نَارًا لِلْحَرْبِ أَطْفَأَهَا اللّٰهُ. Yine çok affedersiniz bir dansözün isteği üzere başını kesip e, tepsinin üstüne koydular. Hazreti Meryem annemize olmadık iftiralar attılar. Hazreti İsa Aleyhisselam'ı katletmeye çalıştılar. Evet, böyle bir özelliklere sahipler. Peki şu anda ne yaptılar? Biraz daha tarihin bu tarafına gelen Osman, Hazreti Abdülhamid zamanında o dünya savaşlarında gidecek hiçbir yerleri kalmamıştı. Oraya gidiyorlar, kovuluyorlar, buraya gidiyorlar, kovuluyorlar. Mahşer sürmekte. Evet. Şimdi ne yapıyorlar biraz daha bu tarafa? Şu savaşlarına baktığımızda görüyorsunuz camilerin minarelerinde nişan alarak vuruyor. Camilerin içindekiler üzerine yıkıyor. Uluslararası mutfak birimlerini bombalıyor. Hastaneleri bombalıyor. Adamın mantığına bakın. Diyor ki ben bir bombardımanla en çok nasıl katlederim? Hastanelerde hastalarla, personeliyle beraber içinde yüzlerce kişi vardır ve duymuşsunuzdur hastaneleri bombalıyor. Daha ne yapıyorlar? Açlık, susuzluğa mahkum ediyorlar. Evet, duydunuz. Çocuklar bahar gelmeden önce hayvan yemleri kaynatılarak açlıktan helak olmaları engellemeye çalışıyordu muhterem Müslüman. Evet, başka görev ve sorumluluklarımız neymiş? Bu Filistin Gazze halkını biraz daha bunları tanıyalım. Evet, çocuklar, küçücük çocuklar ya, seyrediyorsunuz altı yedi yaşında birbirlerine teselli, teselli veriyorlar. Sabret kardeşim diyor. Evi yıkılmış sıkıntısı üzerinde gidiyor oturarak o taşların üzerinden Kur'an okuyor.
Yine Kerim adında birisi ağlatıyor insanı. Diyor ki, bakıyor ki muhabir elin üstünde Kerim yazmaya çalışıyor. Hayır Kerim diyor, eğer diyor ben yıkılırsa, elim yıkılırsa enkaz altında tanınayım diye ismini yazıyor. Evet, bu halk yine anne babalara bakıyorsunuz. Annesi, eşi katledilmiş, kimisinin üç, kimisinin beş, altı, yedi çocuğu katledilmiş. Ne diyor biliyor musunuz? Fedali Aksa, Fedali Kudüs. Feda, Kudüs'e feda olsun, Aksa'ya feda olsun. Kolay bir şey değil ha. Böyle ailesi gidecek. Demek ki bu insanlar az önce dedik ya bilinç, Kudüs'ün, Aksa'nın özelliklerinin, kutsiyetinin farkındadırlar. Mücahitlerine bakıyoruz. Çocuklar böyle, anne babalar böyle, hamdolsun diyorlar. Mücahit ne diyor? Ebu Ubeyde'nin meşhur bir sözü? Berren ve bahran ve cevar. Karadan, denizden, havadan saldırıyorlar ve dünya hayran oldu. Dünya hayret etti bunlara. Hala dirençlerini kıramadılar. Bunların elindeyse omuzdan kullanabildikleri silahlar var Müslümanlar. Hocam bunlardan niye zikrediyoruz? İşte aslında bunlar hepimizin yerine savaşıyorlar. Az önce söyledik Mescid-i Aksa'nın özelliklerinden Müslümanların hepsinin kutsalıdır ya. Şu, bu kadar mı olmalıydı? İki milyar Müslüman var. Kur'an-ı Kerim ne kadarsa tüm Müslümanlara hitap ediyor. Tüm Müslümanlara bu Mescid-i Aksa'nın Kudüs'ün kutsallığını anlatıyor. Bak böyle yapmazsak inanınız ki Allah var, Harun'a doğru gitmektedir. Bu ateş inanın ki hepimizi kuşatacak, hepimizi yakacak. Onun için bunların fitne, fitnelerine, savaş tahriklerine dikkat etmeliyiz. Başka sonra ve yorumumuz, evet bunlara aynı ve yardım, nakdi yardım etmeliyiz. Nasıl ki altı Şubat'ta ülkemizde deprem olduğu zaman oradaki gelen şoförler ne kadar memnundular. Diyorlardı ki o kadar malzeme gönderildi ki halkımız tarafından. Onlar diyor ki artık yeter, çok fazla oldu, yollara döküyorlar. Aynı şekilde hem kutsalımız için savaşıyorlar, hem markete giriyorlar, alışveriş yapıyorlar. Küçüğü birine diyor ki abi dikkat et, alacağı şeyler İsrail malları olmasın. Orada onu duyan bir tane yetişkin müşteri öyle seviniyor, öyle hayran kalıyor ki çağırıyor ve diyor gel ne alırsanız alın ben size ikram edeceğim. Bu şu şekilde fark ediyor. Eve gidiyor ve annesi diyor ki oğlum ben size verdiğim paranın kat kat getirmişsiniz. Olayı anlatıyorlar. Yani biz çocuklarımızı da bilinçlendirsek bu şahsiyete, bu hassasiyete sahip olacaklar. Başka görev ve sorumluluğumuz gündemde tutmalıyız Müslümanlar, gündemde. Gündemde savaş bitse de bu Kudüs, Mescid-i Aksa işgallerinde kaldığı müddetçe biz bu gündemde tutmalıyız. Bak bu gündemde tutmakla Batı ülkelerinde bile o vicdan sahibi halklar, öğrenciler yığın yığın protestolar yapıyor.
Ve diğer bir görevimiz dua edeceğiz inşallah. Duamızı basın açıklamasını sonra bırakacağız kısaca bir şekilde. Allah razı olsun. Basın açıklaması.
Bismillahirrahmanirrahim. Aziz ve zintikam olan Allah'ın adıyla Allah yolunda katledilenler için ölüler demeyin. Hayır, onlar diridirler. Fakat siz bilemezsiniz. Bakara suresi ayet yüz elli dört. Direnişi bir hayat felsefesi haline getiren Filistin'in aziz evlatlarına selam olsun. Başta Gazze olmak üzere Batı Şeria, Lübnan ve Yemen'de şehadete erişen tüm şehitlerimize selam olsun. Filistin'in İsmail'ine selam olsun. Soykırım karşısında harekete geçen, sesini yükselten, meydanlara inen vicdan sahibi tüm Müslümanlara selam olsun. Değerli kardeşlerimiz ve kıymetli basın mensupları, başını A B D yani Amerika'nın çektiği Şer İttifakı'nın sınırsız destek verdiği işgal rejiminin Filistin'de gerçekleştirdiği soykırım maalesef devam etmektedir. Gazze'de başlayan katliam Batı Şeria, Lübnan ve Yemen'i de içine alacak şekilde genişliyor. İslam coğrafyasındaki Siyonist tehlike her geçen gün büyüyor. Büyük şeytan Amerika'nın öncülüğündeki kolektif Haçlı cephesi işgal rejimine destek vermek ve daha büyük katliamlar yapmak için Akdeniz başta olmak üzere Kızıldeniz, Hint Okyanusu ve Basra Denizi'ne yoğun yığınaklar yapmaktadır. Küfür tek millet olmanın görevini yerine getirirken İslam ümmetindeki dağınıklık, ihtilaf ve dünya perestlik içimizi yakıyor. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem komşusu açken tok yatan bizden değildir fermanı gereği kendilerinden kabul etmezken kardeşlerimizin açlıktan ölmesine, vahşice katledilmesine, namuslarının talan edilmesine seyirci, sözüm ona Müslümanlar nasıl Hazreti Muhammed'in ümmeti olabilecek?
Aziz İslam Peygamberi'nin bir vücudun azalarına benzettiği kardeşliğimiz nerede kaldı? Vücudumuzun bir parçası olan Gazze can çekişirken neden seferber olamıyoruz? kırk bin şehit hala İslam ümmetini kıyama kaldırmamışsa, Gazze dışında yaşayan bütün Müslüman ülke liderlerinin ve halklarının kendi imkanlarını sorgulamalarının zamanı gelmiştir. Allah'ın lanetlediği kavim kavimle mücadele yöntemi bellidir. Yüce Allah, peygamber katili bir bu kavmi Kur'an-ı Kerim'e bizlere tanıtmıştır. Allah'ın peygamberi de sallallahu aleyhi ve sellem mel'un kavimle mücadelenin pratiğini nihayeti Hayber olan savaşlar silsilesiyle ortaya koymuştur. Dolayısıyla Siyonistler ancak güçten anlar. Tezi Peygamber Efendimizin uygulamalarıyla örtüşmektedir. Bu nedenle direnişin ana arteri Hamas ve diğer direniş gruplarıyla Filistin dışında Siyonistlere darbe vuran direniş ekseni öncelikle askeri olmak üzere ekonomik ve siyasi olarak desteklenmelidir. otuz Temmuz'da otuz Temmuz'da Lübnan'da Fuat Şükür'e, otuz bir Temmuz'da Tahran'da Hamas lideri İsmail Heniye'ye düzenlenen suikastlar Mısır'da devam eden ateşkes görüşmelerine ağır bir darbe vurmuştur. İşgal rejiminin saldırıları ve A B D öncülüğündeki Haçlı İttifakı'nın İslam coğrafyasına yaptığı askeri yığınaklar ise tam bir savaş hazırlığı niteliğindedir. Bu hazırlıklar sadece işgal rejimini İran'a karşı korumak için değildir. Aynı zamanda işgal rejimiyle birlikte Müslümanlara karşı savaşmak ve onları ağır bir yenilgiye uğratmak içindir. Siyonist Şer İttifakı'nın işgal planının nihai hedefinde İslam coğrafyasının kalbine bir hançer gibi saklanacak arz-ı mev'ud vardır. Nil ile Fırat arasındaki toprakların işgaliyle Filistin'de komşu ülkeler başta olmak üzere Türkiye, İran ve diğer ülkelerin dizayn edilmesi, bazı ülkelerin parçalanması ve bazı ülkelerde ise yeni kukla rejimlerin kurulma amacı vardır.
Bu nedenle Batı'nın kendisini korumak için oluşturduğu kurumlardan savaşı önlemek için medet ummak yerine İslam ülkeleri Siyonist vahşete ve emperyalist yayılmacılığa karşı acilen yeni askeri ittifaklar yapmak zorundadır. Şehit İsmail Heniye'nin de vasiyeti niteliğinde olan konuşmasında belirttiği üzere direniş grupları arasındaki ittifak ve vahdet tüm İslam ümmetini kapsayacak şekilde genişletilmelidir. Filistin'deki soykırımı durdurmak için çabalayan, mücadele eden her fert, kurum ve devleti şu ana kadar yaptıklarından daha fazlasını yapmaya davet ediyoruz. Değerli kardeşlerimiz, Şehit İsmail Heniye'nin şehadetinden sonra İslami Direniş Hareketi Hamas, Yahya, Yahya Sinvar'ı yeni lider olarak seçti. Ömrünün yirmi üç yılını işgal zindanlarında, kalan kısmını ise mücadele sahasında ve cihat meydanlarında geçiren Sinvar'ın Filistin'deki direnişi zafere ulaştıracağına inanıyoruz. İsmail Heniye'nin şehadetiyle sevinen işgalcilerin Yahya Sinvar'ın liderliğiyle kahrolduklarını da yakinen biliyoruz. Bu vesileyle Mücahit lider Sinvar'ı tebrik ediyor ve Yüce Allah'tan kendisini ve temsil ettiği davayı, davayı muzaffer etmesini temenni ediyoruz.
Hamas'a selam, direnişe devam. Hamas'a selam, direnişe devam. Hamas'a selam, direnişe devam.
Cenab-ı Allah'ın Maide suresi elli altıncı ayet-i kerimede buyurduğu gibi galip gelecek olan ancak Allah'ın taraftarlarıdır. Direnişe selam olsun. Bu arada önemli bir hususu belirtmek istiyoruz. Bu arada birkaç gün sonra yapılması planlanan Midyat Uluslararası Kültür Festivali'nde kırk bini aşkın şehidimize, yüz bin civarında yaralımıza, bir buçuk milyon kişinin evsiz kaldığı Gazze katliamına ahlaki ve manevi değerlerimize ayıp, aykırılık ve hareket teşkil edecek eğlence kısımlarının olmamasına dikkat edilmesini yetkililere hatırlatmak istiyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle basın açıklamamıza son, e, son verilmiştir. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin, hepinizin üzerine olsun. Midyat Sivil Toplum Kuruluşları.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. İlahi ya Rabbi senden ricamız, sana duamız. Dinin İslam'ı en güzel şekilde yaşamaya, hakim kılmaya muvaffak eyle. İmanımızı, dinimizi, ailelerimizi, iffetimizi, izzetimizi, namusumuzu, bayanlarımızı, bizleri muhafaza eyle. Affetmeyeceğin, razı olmayacağın hiçbir söz, hareket, davranış, düşünce, emel ve hayalimizde oluşmasına fırsat verme. Allah'ım neleri yapmamızı istiyor, seviyorsan onları yapmaya, nelerden sakınmamızı istiyorsan onlardan da sakınmaya muvaffak eyle. Ya Rabbi bizleri her türlü kötülük, şer, vesvese, günah, kandırılma, fitne, fesat, zulüm, ihanet, sıkıntı ve görünür görünmez afetlerden, belalardan, hastalıklardan, depremlerden, savaşın kötü etkilerinden de muhafaza eyle. Allah'ım hem bu dünyada hem ahirette iyilikleri, güzellikleri, mutlulukları nasip eyle. Ya Rabbi ibadetlerimizi, namazlarımızı, dualarımızı kabul eyle. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lana bih. Ve'fu anna veğfir lana verhamna ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin. Ya Nasir ya Allah. Allah'ım İslam ve Müslümanları Filistin'de, Gazze'de, Yemen'de, dünyanın dört bir yanında muzaffer eyle. Ya Munci ya Allah, Allah'ım Mescid-i Aksa'nın, Kudüs'ün esirlerini, mahpuslarının necatını çabuklaştır, ehline kavuştur. Ya Settar ya Allah, Allah'ım hanımlarını, hanımlarımızı setreyle. Ya Rezzak ya Allah, Allah'ım gıdalarını, sularını kestiler. Onlara bol bol rızık ihsan eyle. Ya Hafiz ya Allah, Allah'ım saldırılar devam etmektedir. Onları muhafaza eyle. Ya Şafi ya Allah, Allah'ım onların doksan iki binden fazla yaralıları, hastaları vardır, şifalar ihsan eyle. Ya Sabur ya Allah, Allah'ım süren, süreç çok uzun sürmektedir. Allah'ım onlara sabırlar ihsan eyle. Ya Rabbi bu şedid isimlerinle de Ya Kahar Ya Muntakim, düşmanların Siyonist Yahudileri, Amerika, İngiltere, Fransa idareci ve askerlerini ve destekçilerini kahreyle onlardan intikam al. Kahreyle onlardan intikam al. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve lil kabuli el Fatiha ma'as salavat. Katıldığınız için teşekkür ederiz. İnşallah başka hayırlı etkinliklerde daha aktif bir şekilde katılımınızı bekliyoruz. Bilinçlenme ve bilinçlendirme inşallah devam ettirelim. Allah razı olsun.